Kıymetli basın mensupları, dün gece bir valiler kararnamesi yayınlandı. Ben yeni atanan valilerimize görevlerinde başarılar diliyorum. Yer değişikliği olan valilerimiz için hayırlı olsun diyorum. Tabii bu arada görevi sona erdirilip merkeze alınan valilerimiz var. Onlara da bu valilik dönemleri boyunca yaptıkları hayırlı ve doğru işler için teşekkür ediyorum. Valiler kararnamesinin hem atanan valilerimiz için hayırlı olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Tabii yeni bir eğitim ve öğretim yılı başladı. Tabii bizim burada Büyük Birlik Partisi olarak olduğuyla ilgili ciddi tespitlerimiz ve iddialarımız var. Ama maalesef bu yeni eğitim ve öğretim yılı başlarken de